Her ne kadar mesafe uzak da olsa gönüller bir olduğu sürece hiçbir sıkıntı olmayacaktır. Bizim de bundan kesinlikle hiçbir şüphemiz yok. Gönüllerimiz bir. Kendi memleketimiz için, Nurhak'ımız için, Maraş'ımız için elimizden gelen işbirliğini her zaman yapacağız.
Bu sene biz hedefimiz yol ve suda sorun yaşamayalım. Bunu çözelim. Bir sonraki hedefimiz de kanalizasyon ve diğer sorunları halledelim. Nurhak ilçemizin de imar planı çalışmalarına başladık. İki belediyemizin işbirliği koordinasyonuyla devam ediyor. Nurhak'la ilgili yaptığımız istişarede ölçeğine göre Nurhak biliyorsunuz şirin, yaylası, kışı güzel, havası güzel bir ilçemiz. Küçük bir sanayi sitesine ihtiyaç var, derli toplu. İlçedeki her sorunu kendimize görev bilerek bu sanayi sitesinin yapılmasına başladık. Su ve kanalizasyon arıtmada yine bir öncelik dahilinde, içme suyu öncelikli ama arıtma ve kanalizasyonda da hatırı sayılır bir yatırımımız var. Bir butik otogar, yolcularımızın geldiğinde hemşerilerimizin orada oturacağı, otobüse bineceği bir mekan inşallah Nurhak'ımıza kazandırmış olacağız. Nurhak'ımızda bundan sonraki süreçte böyle bir mekanı, sosyal mekanı, çocuklarımızın, gençlerimizin, engellerimizin gideceği mekanı da Nurhak'ımıza kazandırmış olacağız. Hemşerilerimizin nafakasını çıkardığı, geçimini çıkardığı arazi yolu da, yayla yolu da, mera yolunu da imkanları ölçüsünde yapıyoruz. İmkanlarımızın ölçüsünde bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da ilçe belediyesi yaptığı kadar, yetişebildiği kadar biz de onun yetişemediği imkanlarımız ölçüsünde bunları yapıyoruz ve yapmaya da devam edeceğiz. Bizler bir parti, bir ittifak adına belediye başkanı olduk, seçildik. Ama seçildikten sonra bütün hemşerilerimizin belediye başkanı olduk. Bu bilinç ve bu şuur içerisinde her bir ilçemiz ve mahallemizin önceliğine dengeli bir şekilde belediye hizmetlerimizi götürmeye çalışıyoruz. Bizlerin bahanesi yok. Bizler size hizmet için bu sorumluluğu üstlenmiş bulunuyoruz. Kahramanmaraş Büyükşehir olarak Türkiye'de imrenilecek büyükşehir modeli olduğunu söylemek istiyorum. Hem meclis üyelerimizle, hem milletvekillerimizle, hem belediye başkanlarımızla üst düzeyde bir koordinasyon içerisinde bunları yürütüyoruz. Emekli olan personel sayımız Dün itibariyle 235'e çıktı, ulaştı. Yaklaşık 25 trilyonun üstünde yıllık bütçeye katkı demek. Hayatımda hiçbir zaman liderimin de örnek alarak ümitsizlik yaşamadım. Bardağın her zaman dolu tarafını gördüm. Hiçbir hemşerimizi birinden ayırmıyoruz. Biz herkese Rabbimin yarattığı çok kıymetli insan olarak bakıyoruz. Herkesin sorununu kendi sorunumuz gibi görüyoruz. Allah'ın izniyle bu bilinç içerisinde hizmetlerimizi birlik, beraberlik içerisinde yürüteceğiz.